Günde 3 bardak çay çok faydalı. Özellikle içindeki antioksidan maddelerden dolayı. 3 bardak çay içen insanlarda kalp krizi, inme riski ve şeker hastalığı olasılığı düşüyor. Bak çok faydalı diyorum. Ama sen bunun sayısını arttırdığın zaman içindeki kafeinden dolayı ve teofilin denen bir şeyden dolayı hem kalp çarpıntısı yapabiliyor, hem biraz önce anlattığım sıkıntılar yapıyor. Bir de özellikle çok sıcak kaynar çay içen insanlara bir duyurum olsun. Çünkü Türkiye'de dediğin doğru, biz gerek sosyal gerek kültürel gerek de alışkanlıktan dolayı ve kafein bağımlılığından dolayı çayı çok tüketiyoruz. Kaynar çay içen insanlarda yemek borusu, mide kanserleri çok görülüyor. Bak bunu uyarıyorum. Kaynar çay. Mesela adam bir oturuyor bir demlik çay içiyor. Her şeyi kararında yapmamız lazım. Keyif çayı, işte özellikle içeceğiniz çayları yemeklerden sonra, önce değil, aç karnına değil. Aç karnına çay çok zararlı. Bunu yaparsan çok iyi olur.